Merhaba arkadaşlar, WeShare kanalından herkese merhabalar. Tekrar hoş geldiniz yeni videomuza. Bu videomuzda Lenovo Lecoo MG1101 oyuncu kablolu oyuncu mouse'umuzu tanıtacağız. Bu videomuzda, şöyle geçen videomuzda bunun kulaklığını tanıtmıştık. Lecoo'nun. Yine A101'de satılan bir modeli ve onun fiyatı kaç paraydı ya? 180 lira mı 170 lira mı yanlış hatırlamıyorsam o civardaydı. Ve bu mouse'umuz da, oyuncu mouse'umuz, ışıklı RGB'li oyuncu mouse'umuz da tam tamına 89.90'dı. Evet, 90 TL. 90 TL'lik bir oyuncu mouse'umuz A101'de satılıyor ya da başka bir platformlarda da satılıyor. Sonra bilemeyeceğim. İnternetten bakacaksınız ama bence, çünkü kulaklığa da bakmıştım. En uygunu Lenovo'nun oyuncu kulaklığı en uygunu A101'deydi. Diğer sitelere baktığımda 250 lira, 300 lira civarında değişiyordu. Ama A101'de 180 ya da 190 TL olması lazımdı. Aralarında bayağı bir fark var. Yani bu zamanlarda 3'ün 5'in hesabını yapmak zorundayız ki ürün aynı ürünse tabi. Bu ürünümüzde <clears throat> oyuncu mouse'umuzda 89.95 ya da 75, her neyse düz 90 lira diyelim. 90 liralık bir oyuncu mouse'umuz. Işıklı RGB'li MG1101. Evet, MG1101 niye bu kadar uzun yaptılarsa anlamadım. MG101 ya da farklı bir şeyler yapabilirlerdi. Oyuncu mouse'umuz ve bunun kutu açılımını yapacağız. Daha kullanma nasip olmadı. <laughs> Daha yeni aldım çünkü eve gelir gelmez. Mouse aldım, eve gelir gelmez kamerayı açtım. Videoyu çekmek durumunda kaldım. Evet, yine aynı şekilde Lenovo logosunu görüyoruz burada. Arkaya baktığım zaman TR özelliklerine bakalım. Tuş sayısı 8. Tuş sayısı 8, yani çoklu tuşlarımız var. Kuramama tuşu ne diyorlar ona, bir değişik bir şey diyorlardı. Tuş var yani. Orada bir şey işte oyunda Valorant oynuyorsan oraya tuş atayabiliyorsun. Konuşma, mikrofon falan filan, takım, grup, cart, curt. Ondan sonra DPI bizim için önemli. En düşük 1000 DPI, en yüksek 6400 DPI. Bence fiyatına göre yeterli bir DPI oranı. Zaten daha fazlasını ne yapacağız? Artık oyunların içerisinde ayarlanabiliyor DPI ayarları. Tuş ömrü 3 milyon tıklama. Zaten 90 liralık mouse 3 milyon tıkladıktan sonra at gitsin yani kardeşim, yapacak bir şey yok. 3 milyon kere tıklıyorsan o saatten sonra e-sporcu olursun. <laughs> Para kazanmaya başlarsın oyunlardan zaten. Bu şekilde kutu tasarımı yine aynı şekilde mouse'a minimalize edilmiş, tasarlanmış. Diğer kutuyla aynı şeyde. Hemen kutu açılışını yapalım.
Aa, ben bunu nasıl açacağım? Yanıma keskin bir şey de almadım. Maalesef. Biz bunu hallederiz ya. Biz bunlara alışığız kardeşim. Böyle şeylerle bizi engelleyemezsiniz. İlk defa bir kutuyu yırtmadan açtım ya. Bakayım. Vallahi ilk defa bir kutuyu yırtmadan açtım. Helal olsun. Diğer videolarımda hep kutular yırtık pırtık yart yurt. Öyle kutusunu, aha, bir ses çıktı. Kutusu böyle. Bunun içinde hiçbir şey yok. Gösterelim. Başka bir şey yok. Bunu köşemize bırakalım. Mouse'umuzu şöyle koyalım mouse'umuzu. Burada ne var? Oğlum, kullanma kılavuzu da bunların içinde neden garanti belgesi çıkmıyor? Kulaklığın içinde de çıkmadı. Garanti belgesi bu garanti şeyine mi geçiyor? Ne oluyor arkadaş? Evet, buradaymış, pardon. Garanti kartı burada. Tamam. Özür dilerim <laughs> tekrardan A101 mağazalarına ve Lenovo markasına özür diliyorum şu anda. Hiçbir şekilde sponsorluk almadım arkadaşlar. A101'de ucuz gördüm. Video açılışını yapayım dedim. Bakalım içinde ne çıkacak? Materyalleri iyi mi, temiz mi? Dandik mi, ne değecek mi, değmeyecek mi? Şimdi bunu böyle korumalık bir şey kılıf yapmışlar. Gerçekten de böyle bir şey beklemiyordum. Şöyle bir kablosunu açalım mı? Kablosunu açalım be. Evet. Şöyle. Normal standart bir uzunluğu var. Ne kadarmış bakalım kutu arkasına. Kutu arkasına yazmıyor. Kutu arkasına yazmıyor ama şöyle bir elimle ben bir kolumla ölçeyim. Ne kadar? Aa, bu da yani 1,5 metre falan diyebiliriz yani kablo uzunluğuna. Zaten klasik örgü, ip örgü bir kaplama sahip mouse'umuzun kablosu. Ucu da bu şekilde uzun, geniş, böyle gamer havası vermişler. Oyuncu mouse havası vermişler. Havası. Şu şekilde ilk ya bizim ihtiyacım olan bu kısım. Şöyle dışında eskiden böyle, hatta şimdi de satarlar. Telefon kılıfları vardı. Moşi derlerdi ona. Moşi kaplama telefon kılıfı derlerdi. Elleyince hoş bir hissiyat verirdi. Bu kısım şöyle, bu kısım buradan da sağ sol tık kısımları o kaplamaya sahip ve çok hoş bir hissiyat veriyor. Ve mouse'da benim elim yani biraz nasıl desem normal ya, büyük de değil ufak da değil, normal bir el. Yani o mesela benim şimdiki mouse'uma şey yaptığım zaman böyle Buna daha güzel oturuyor. Neden? Çünkü benim mouse'um da tamam güzel mouse ama buradası düz, hafif bir eğim var ama bunda ele güzel otursun diye bir içeriye doğru kavis vermişler. Ve burada da tuşumuz var ekstradan. Burada da var, burada da var. Sağ tarafında yok. Burada işte DPI'ne kısmı açma tuşları var. Bu da zaten bunu bilmiyorsanız zaten ne diyeyim kardeşim. Ha, bunlara makro tuş deniyordu. Şimdi aklıma geldi. Biliyordum ama makro tuşu var. 1, 2, 3. 3 tane makro tuşu var. Buralar atanıyor mu atanmıyor mu bilmiyorum. Atansa da atanmaması lazım. Atanırsa da neden atansın ki? Çünkü DPI'ni oynayacaksın. O yüzden 3 tane bir ekstra bir tuşumuz var sağ sol tarafta. Bir burada bir burada. Yani burada oynarken buraya koyduğunuz zaman scope'u işte dürbünü, cartı curtu ya da konuşmayı. Yani çok güzel konumlandırmışlar tuşları. Yani şuraya şu alt tarafı belki biraz zorlanabilirsiniz ama şu ve şuradaki çok güzel bir yere konumlandırmışlar ve <laughs> elimi kestim bugün iş yerinde, mutfakta. Geçmiş olsun diyelim kendime. Teşekkür ediyorum. Ondan sonra yani ele oturması gayet güzel. Yani şu an performansını bilmiyorum, hiç kullanmadım ama bunu ben bir USB'ye takmak istiyorum. Işığına bir bakalım. Hemen bir takalım bunu USB'ye. Takabilirsek. Heh. USB'ye taktık. Işıkları geldi. RGB'li ışığı. Mor oldu. Mavi oldu. Var mı arttıran? Başka oldu mu? Pembe oldu. Pembe mi artık? Lila mı? Fuşya mı? Ne bileyim işte pembe şimdi oldu. Bu şekilde RGB'si var. Yani güzel mi güzel, çünkü 90 TL'ye bir mouse alıyorsun. Yani elinize güzel oturuyor. Bununla güzel kill alırsın ya. Oyun oynarsın cidden. Altıda buralarda kaplama yapmışlar. Evet, buralarda da bunu bile düşünmüşler. Yani 90 liralık bir cihaza bakarsan altında da böyle bir koruyucu şey koymuşlar. Yani mouse'un bu şekilde böyle. Bir dakika, bunu niye koymuşlar? Burada bir yani 3 kademe DPI. 3 kademe olduğu için burada bir oynama olması lazım değil mi? 2 tık 3 tık. Şurada. Göstermiyor ama yani anlarsın ya. Anlaşılıyor zaten. Oo. DPI bayağı bir yüksek. Böyle bir yapıyorum tak tak. Şöyle bir milim yapıyorum. Ekranın diğer tarafına gidiyor monitörün. Ürünümüz bu şekilde. Kısa keselim de çok uzun oldu. 10 dakika olmasın, 20 dakika olmasın. Yani bir alt tarafı bir mouse tanıtıyoruz arkadaş. Yani bu şekilde bence 90 liraya alabileceğiniz en iyi mouse diyebilirim. Ya diğer 90 liralık 100 lira 150 bantlarındaki bir mouse kullanmadım ama sıfır olarak Lenovo Lecoo MG1101 mouse'unu alabilirsiniz. Ben beğendim şahsen ama kulaklığı pek beğenmedim ama mouse'u cidden, mesela ben bunu çıkaracağım, ben bunu kullanmayı düşünüyorum ya. Bunu kullanabilirim ya da kullanmayabilirim, bilmiyorum. O da kulaklığı kullanmıyorsam bunu da kullanmam. Set bozulmasın. Set yapmış bulunuyoruz şu anda. Yani videomuz bu kadar oldu. Olsun. DPI'ni düşürelim ya, bu ne? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer video işinize yaradıysa, farklı bir ürün, maddemiz yettiği kadarınca bir videosu çekmemizi istediğiniz bir ürün varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oyun performansında deneyeceğim. Onu da açıklama kısmına yazarım. Diğer kulaklıkta RGB var mı yok mu bilmiyorum. Takmadım, denemedim. Keşke deneseydim ama açıklama kısmına yazdım. Kulaklığımız da RGB'li bir kulaklık. Lenovo'nun kulaklığı. Videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum ve böylece kaydı.